Şimdi şu konuya bir dönelim. Şimdi dediniz ya dokuza karşı altı. Şimdi bunu beklemeniz yanlış. Birincisi demin de dediğim gibi biz yemeklere puan verdiriyoruz. Siz yemeklere puan veriyorsunuz. Yani bir masa, bir yemek, bir menü, bir gelinimiz yüksek puanlar aldı diye illa karşılığında da herkese onun kayınvalidesi yüksek puan verecek diye bir şey yok. Bu al gülüm ver gülüm, bana karşılık şu, şuna karşılık. Tıpkı nasıl düşük puan alırsa gelinleri siz düşük vermeyin, yanlış yanlış cevap vermez. Siz yemeğe verin. Onun kayınvalidesi sizin gelininize düşük verdi diye siz vermeyin diyorsam aynı şekilde. Siz yüksek puan verdiniz, yemekleri ben size özellikle sordum, beğendiğim için verdim dediniz. Ben de dedim ki bir karşılık bekleyerek mi verdiniz? Hayır, güzeldi tabii ama ben de yüksek puan bekliyorum. Ben de size ne dedim? Eğer güzel olursa yemekleri gelininizin tabii ki beklemekte haklısınız. Tabii ki herkes yüksek puan almak ister. Ama bu yemekler güzel olursa olmalı. Şimdi siz dokuz verdiniz diye onun da sizin gelininizin yemeklerine dokuz verme mecburiyeti yok. Bunu bir beklenti karşılığında veriyorsanız toptan yanlış hareket etmişsiniz.
Yok yok.
Yani bana ben yüksek puan gelsin, ertesi gün benim gelinim yarışacak. Ben yüksek vereyim ki o da bana yüksek versin zihniyetiyle yola çıkıyorsanız zaten yanlış. Olmuşsa yemek verecek, olmamışsa ki maalesef çok sorun vardı gelininizin yemeklerinde.
Z Z Zuhal Hanım kesinlikle öyle bir şey yok.
Şengül Hanım. E niye kızıyorsunuz?
Yemekleri baksana oh dedi benim arkadaşım. Ama ona karşı yedi verebilirdi, sekiz verebilirdi. İlla ki dokuz vermesi, on vermesi şart değil. Ama gerçekten bak bir de ben he, hiç hiç kimse yedi ve bir de bütün arkadaşlarım Zuhal Hanım sanki anlaşmış gibi herkes altı verdi.
Peki yedi veren oldu mu masada sizin yemeklerinize? Neden acaba? Anlaşmış gibi değil de yemeklerde sorun olabilir mi acaba?
Evet. He.
Hani yorumlar da ortaktı.
E, tamam sorun tamam sorun olan şey de olabilir.
Makarnayı hepimiz kalın bulduk.
He.
Evet.
Eti hepimiz kuru bulduk.
Evet onu kalın bulduk. He.
Püreyi hepimiz kıvamsız ve lezzetsiz bulduk.
Tuzlu. Evet. Ha.
Salata çok tuzluydu.
Yemekler bayağı tuzluydu.
Ama yemeği falan güzel idi.
Şimdi ara sıcaklarımı hazırlıyorum.
Benim bir okumuşluğum yok. Ben zaten biraz da ondan kaybettim. Ben altı ile dokuzu karıştırıyorum. altıyı mı verdim, dokuzu mu verdim şaşırttım.
Ama Şengül Hanım bak dur orada.
He. He.
Altıyla.
Efendim?
Bak oku bak
Sonradan düzse.
Ay bunu da duydum
şimdi. He.
Bir dakika
ya.
Evet.
sen Şengül Hanım bir dakika orada dur.
He. Dur dur dur.
Aa daha neler. Ay daha neler.
Dur dur. Bak Zuhal Hanım bak.
Dur dur.
yedi ile dördü de karıştırıyorum. altı ile dokuzu da karıştırıyorum. Hanginin kuyruğu aşağı, hanginin kuyruğu yukarı. Ben zaten şaşırttım o vakitte. Ben size utandığım için, kurulandığım için söyleyemedim işin doğrusu. Benim okum şimdi şimdi ben çizgi çekerek vereceğim vereceğim şeyi mutlak.
Estağfurullah. E çubuk çekseydiniz.
Aynen bugün
Ya öyle yapıyor kayınvalide.
Yanlış verdiniz yani.
bilmiyordum. Yanlış verdim.
O zaman
Gerçekten bunu yanlış.
Ama bak ama bir
Alt, evet alt
Daha oho.
dakika.
alt,
Zuhal Hanım, Zuhal
Zuhal Hanım.
alt olarak ha.
Hanım'la görüş konuşmuşuz, konuşmuş, yüksek neden verdiğini söylemişsiniz.
He.
O zaman yanlışlıkla verdim dokuz, ben
Evet.
Dedi mi?
altı verecektim. Niye
Ya ama
Demediniz.
söylemediniz?
verildi, daha geri dönüşü yoktu.
Şengül Hanım, Şengül Hanım yanlış yanlış diye yok.
Evet, evet.
Ya bilmiyorum diye bir şey yok.
Evet. Hayır.
Çünkü sen dokuzu yazdın, ağzınla bile söyledin ki yemekleri beğendim, puanım
Hayır. Ama bakıyor.
Dokuz
dokuz.
Ha, be, be, mesela ben onu altı yazacağım, dokuz dedim.
dediniz. Şimdi bakın bir kayınvalidemiz yaptı bunu.
He.
Kaldırdı. Kaçtı hatırlamıyorum.
dokuz dedim. He.
Altı dedi, üç çıktı.
He.
Allah Allah dedik, üç mü altı mı?
Ama Şengül Hanım ağzıyla söyledi.
Bak yedi, bak.
Ama siz dokuz dediniz.
dokuz.
Tamam dokuz dedim ama ben altı mı dokuz mu şaştım. Birini demek zorundayım ben bunun.
Yani altı vermek, yani altı, dokuzu yanlışlıkla vermiş. Bu bir strateji benim gözümde. Karıştırmış olması imkansız. Başka bir şey yapmak istedi ama yapamadı. Başaramadı. Yapmak istiyorsa.
Siz de dokuz, hepsimize dokuz deyince dokuz kaldı.
Yani Şengül Hanım kıvırıyorsunuz şu an.
Evet, hayır kıvırmıyorum.
<laughs> Ya
Sen de...
Vallahi buna ben inanmadım.
gerçekten kıvırdınız.
He, he.
Kusura bakmayın.
Be- ben de inanmadım.
Seyircimiz inanır mı bilmiyorum.
Yani Ha, tamam, tamam.
Bak ben de inanmadım. Çünkü sen benim...
Ama sen bilinçli olarak benim geliniminkine düşük verdin.
Peki ilk gün kaç vermiştiniz siz?
Üç verdiydim ilk gün. Ama onu da dört verecektim.
Peki onu karıştı. Ha.
He, dört verecektim.
Bak o da karıştı.
Yediyle... He, bak.
O da karıştı
Aa! O da mı dört mü
Evet, yedi, he.
bak o da yanlış.
olacaktı?
Yok onu, hayır yediyle dördü karıştırdığım için öyle oldu.
Onu geçeceksin Şengül Hanım, onu geçeceksin.
Kesinlikle. Hayır.
Sen bak benim günümde, benim günümde.
Kesinlikle. He. Benim gelinim bana zaten onu söylemişti.
Ay vallahi billahi parmaklarım
Bak şimdi sen benim günümde
Keşke ben çizgi çekerek iş yapasaydım.
karıncalanmaya başladı. E yapsaydınız.
Bugün de çizgi... Aa şimdi öyle yapacağım. Özlem Hanım'a danıştım. Çizgi çekerek yapacağım.
sen resmen karıştırdın. Bu bir itiraf ettin bak, itiraf ettin, üç verecek, dört verecektim, üç dedin.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Kesinlikle. Kesinlikle.
Sen benim masamda sürekli konuştun, sürekli yemekleri ya şimdi bak hayır bir dakika dinle ben arkadaşım.
Ya her masada konuşuyoruz arkadaşlar. Her masada. Evet.
Üç verdin.
Tamam.
Sonra bak şimdi diyorsun ki kıvırıyorsun.
Ha, hayır kıvırmıyorum.
Hani ben dört verecektim, üç verdim.
Gerçeği söylüyorum. He.
Ve ikinci masada, ikinci masada sustun.
Ya işte karıştırıyorum. He.
Çünkü dün senin günündü. Hiç konuşmadın. Gelen yemeği beğendin, gelen yemeği beğendin.
Ya niye konuşmayayım?
Ha sonradan da
Evet yorumlarınız da hadi puanı karıştırdınız.
He.
Beğendim dediniz her
He.
Evet
şeyi.
Be beğendim
beğendiler.
yemekleri yemekleri beğendiğim için
yeme ama yani gerçekten altı verilecek şekilde yemekleri vardı. Yok değildi Zuhal Hanım.
Peki mutfakta konuştuk biz sizle.
He.
Ben size söyledim.
He. Nasıl? He, evet.
Siz niye demediniz ki ben karıştırdım Zuhal Hanım bir yanlışlık oldu.
Ya, ya söylemek istemedim ama gerçekten de iki gecedir uyuyamıyorum ben. Gerçekten psikolojim bozuldu.
Hayda.
İki gecedir ben bunu böyle yaptım diye.
Aa, aa uyuyamayanlar,
eminim gelininden azar
Evet.
fenalaşanlar, midesi tutanlar.
yemişsindir.
Evet.
Bu şeye geleceğim.
Hayır. Gelinim bir kılığına bir şey söylemedi. Sadece dün morali bozuk geldi. Gelinim dedi ki anne beni yaktın dedi.
Morali bozuk da gitti zaten.
He.
Heh, aynen öyle.
Zaten morali bozuk da gitti. Anneciğim sen ne yaptın? Beni yaktın dedi. Ben sana dört ver beş ver dedim dedi. Sen dedi gittin için he he he.
O da yanlış. dört beş dediyse o da yanlış.
Eğer dedi hani yedi puanın altında.
Toptan yanlış. Şu an bütün konuştuklarınız hepinizin yanlış.
Kesinlikle yanlış.
Hiç elle
Ama
He.
tutulur hiçbir şey yok.
e, ama hayır Zuhal şey e, Şengül Hanım dün hiç konuşmadı, baktı sizin yemeğinizde, Aysel Hanım'ın yemeğinde.
He. Hayır. Bu arkadaşlarımızın da günü vardı.
Dokuzu e, dokuz verdim dedi. Şimdi diyor ki altı verecektim. İşte yanlış oldu dokuz.
Gerçekten ha.
Ama ağzıyla da söyledi dokuzun verdiğini.
Tamam.
Aysel Hanım dokuzu aldı cebine koydu çuf çuf.
He. Evet. Aynen.
E, Şengül Hanım da yandığıyla oynadığıyla
Ay, aynen öyle. Aynen öyle
Kimseden zorla
kaldı.
oldu. Aynen,
puan almadım. Beğendiğiniz
Ben
aynen, aynen öyle
için
de ben de
oldu.
verdiniz.
Bir saniye bir şey
oh diye bir şey çektim.
Evet.
söyleyeceğim. dokuzu bir kenara bir bekleyin.
Evet, aynen öyle oldu.
dokuzu bir kenara bırakalım. Şimdi burada cici kuş bak maşuk da sinirlendi. Şimdi burada yedi veren bir kayınvalidemiz var. O niye yedi verdi peki? Hadi Şengül Hanım karıştırdı. Hadi diyelim ertesi gün ya da sizin dediğiniz gibi kendi söylemi dedi ki karıştırdım, utandım söylemi olabilir.
He.
Ona inandık diyelim. Veyahut sizin dediğiniz gibi gününü oynadı. Gülseren Hanım daha yarın yarışacak gelini. O niye yedi verdi? Niye yedi verdiniz?
Niye ver? Evet.
Beğendim.
Ha bitti.
Yani beğendi, evet.
Anlaşıldı mı?
Beğendim.
Bak dün hiç kimse bana karşı şey
Bilmem yeterince açık oldu mu?
Ha, beğendim.
yapmadı.
Şimdi burada da yedi veren bir kayınvalide var. Ne ertesi günü gelini
Var var. Evet.
Hı hı.
Evet.
yarışacaktı, ne puanları karıştırdı.
Hı hı. Çünkü yemekleri güzel olmuştu.
Evet.
Çünkü güzeldi.
Evet.
Ya dokuzla altının arasında dünyalar kadar fark var. Dokuzun başı yukarıda, altının başı aşağıda.
Dokuzla altı karışır mı? Yedi ile dört karışır mı? Yedinin başı Z gibi oluyor. Ortasına çizgi çekiyorsun. Dördü aşağıda çiziyorsun, çizgi çekiyorsun. Nasıl e, karıştırıyor ben anlamadım.
dokuzu bilerek verdi ama sonra kıvırdı. Çok pişman oldu verdiğine. Yanlışlıkla verdim dedi. Biz o puanı hak ettik. Gelinimin yemekleri çok güzeldi. Ben gelinime güveniyorum.
Benim puanım dokuz. Yemeklerin hepsini beğendim, dokuz verdim dedi. Ama şimdi pişmanlık son pişmanlık fayda etmez.
Mecbur açmış oldum. Hiç pot kırmaya şey yapmadım. Böyle dedim, verdim dedim yani. Pot kırmayayım dedim. Belki de kadın yarın bana yedi verir, sekiz verir dedim yani arkadaşım dedim.
Fırından dumanlar yükseliyor.
Biliyorum, çok iyi anlıyorum sizi. Gelininiz kendisi veyahut siz planladığınız gibi işler gitmeyince, istediği başarıyı yakalayamayınca, istediği neticeyi alamayınca, performansı maalesef e, dilediği gibi gitmeyince, emekler olmayınca bunu kabullenmekte zorluk yaşıyorlar ve yaşıyorsunuz. Ve maalesef birkaç kayınvalidemiz dışında, aa evet olmamış, ben de beğenmedim valla diyen de pek yani çok az rastladım.
Pidesini kendi yaptı.
Bazı yemeklerini evet kayınvalideler, bir Necla Hanım vardı mesela. Vallahi dedi o dedi gelinim dedi yemekleri çok güzel, benim gelinim beceremedi, yapamadı arkadaş dedi mesela. Yani bunu söyleyebilmek de <laughs> birazcık
Tabii erdemliktir, evet.
Ama Zuhal Hanım yani hiç yetmedi diye bir şey de yok.
cesaret ister yani. Ama şunu gene söylüyorum.
Yani güzel yemeklerimiz de vardı, evet.
Kesinlikle ve kesinlikle ilk gün verilen üçler de yanlıştı. Dünkü verilen puan da yanlıştı.
Evet.
Dört. Aysel Hanım'ın geline verilen dört de yanlıştı.
Ama Aysel Hanım'ın bana verdiği doğru muydu sence Zuhal Hanım? Bana verdiği de yanlışıydı.
Sana vermedim, gelinine verdim. Şengül Hanım sana vermedim.
Gelinime verdi, tamam bana, ya hayır, tamam gelinime verdi ama
Bu arada pideyi kızımız kendisi yaptı.
Gelinine ver.
gerçekten gelinime verdiği de yanlışıydı.
Zuhal Hanım yemekler gelmedi.
Yemekler geç kaldı Nezahat Hanım.
Ama şey ara sıcağı bayağı yani.
Mesela dün altışar, biri yedi, biri sekiz verebilir,
Yani gelmedi, bekliyoruz.
Ya bak bekleniyormuş
biri altı verebilir, öyle
Dört çeşit.
demek ki, bak
olabilirdi. Üçü de
Bir
Dört çeşit.
geç kalınıyor.
aynısı.
saniye. Biri yedi, biri sekiz mi?
Ama bak pideyi getirdi geliyor he.
Neyse canım mesela en azından bilmediği şey olabilirdi.
Fazla olmadı.
Aynı üçü bir tanı bilinmiş gibi herkes altışar verdi.
Peki Gülseren Hanım'a soralım. Siz dün kaç verdiniz?
Dün ben e, altı verdim.
Neden altı verdiniz?
E, püresini beğenmedim. E, çorba, he.
Yani genel olarak yemekleri beğenmediniz çok.
Evet beğenmedim genellikle.
Aslında hayır, beğendiğini söyledi Zuhal Hanım.
He.
Beğendiğini söyledi, püreyi beğenmedi.
İşte bunu söylüyorum.
Evet.
Israrla beğendi diyorsunuz. Beğenmemiş.
Yanlış da şöyle Zuhal Hanım, yemekler çok tuzluydu.
Üç verdi, evet.
Evet.
Ya çok tuzluydu yemek.
Evet.
Artı yani e, tatlısındaki kivi soğan kokuyordu. Benim tat benim
Yani kusura bakmayın. Hanife'nin yemekleriyle sizin gelininizin yemekleri arasında fark vardı. Üzgünüm ki.
Tamam olabilir, fark olabilir.
İşte olabilirse fark, puan farkı da olabilir.
Mesela he, hani Hanife'nin gelininin mesela servi...
Peki neden bunu ya, yani yadırgıyorsunuz? Sizinkinin çok daha iyi değilse daha düşük puan alması veyahut bir gelinimizin yemekleri daha güzelse daha yüksek puan almasından normal ne olabilir?
Bak.
Daha normal ne olabilir? Muhakkak ki yarışmada birilerinin önüne çıkacak, birileri daha güzel yapacak ki birinci oluyor zaten, bu şekilde oluyor.
Zuhal Hanım.
Yani o zaman herkes Desin ki hayır, hayır, hayır.
Ben Şengül Hanım'a altı verdim. Bazı yemekleri güzeldi, bazı yemekleri güzel değildi. Yedi sekizlik de değildi, dokuzluk da değildi, onluk da değildi. Yani ben hakkınca verdim altı.
Kendi kazdığı kuyuya kendisi düştü.
Sen puanı dokuz vermekle beni yaktın. Ben o zaman hiç yemek yapmaya gitmeyeyim. Dedim kızım şansımızı deneyeceğiz. Gideceğiz hayırlısı, hiç moralini bozma. Ben sana güveniyorum. Ben senin her şeyine güveniyorum. Arkandayım. Gideceğiz dedim. Hiç moralini bozuk tutma. Normal şekilde gidelim yapalım dedim. Ve geldik yaptık. İlla da on vermek zorunda değildi.